Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün meyve tabağı hazırlayacağız.
Evet.
Meyvelerimizi göstereyim. Bir tane portakal, birkaç tane mandalina, üç tane elma,
Evet.
bir tane de
Armut.
armut.
<laughs>
Armut.
Kim yiyecek bunları Aysima? Hepsini mi?
Hepsini değil.
Hepsini yiyemezsin.
Ama elmaları keseceğim.
Evet. Bunu yapmak nereden aklımıza geldi?
Çünkü öğretmen etkinlik verdi.
Evet, biz bu etkinlikleri sırayla yapıp size de göstereceğiz arkadaşlar.
Evet, videosunu çekeceğim. Evet, soymaya başladık.
Ben elmayı soyuyorum. Çünkü çocuklar bıçakla
Oynama.
evet soyamazlar. Aysima mandalinaları soysun.
Bir de portakalların şeylerini.
Kabuklarını da soyabilirsin. Evet. Şöyle tabağımıza alalım.
Ama ben portakalları mandalina gibi istemiyorum. Ondan keserek.
Kabuğuyla.
Evet.
Evet.
Anne ben hazırlayacağım. Sen daha koyma, buraya koy.
Aa, tamam o zaman.
Evet. Anne şimdi şey yapsın.
Soyacak mısın? Elmalar soyuldu, doğrandı. Armutlar soyuldu, doğrandı. Mandalinalar soyuldu.
Ama bu mandalinalardan 2 tane olur. Yoksa çok olur.
Evet. Bir tane portakal. Şimdi bunları Aysima tabağa dizecek değil mi anneciğim?
Ama anne öyle yapmayacaktın. Kabuklu yapacaktın.
Tamam, şimdi böyle yaptım. Bir dahaki sefere kabuklu yaparız.
Evet arkadaşlar, şimdi ben dizeceğim. İlk elma.
Diz bakalım.
Şuraya dizeyim.
Üç tane yeter çünkü o sığmaz.
Kendine kadar koy. O
Tabağı çok küçük almışsın.
olsun, sen anca o kadar yiyebilirsin zaten.
Armut.
Bunlar armut. Elma gibi göründüğüne bakmayın.
Armutu da üç. Armuttan da üç tane koydum. Portakalları şöyle sıcak.
Sen diz, ben tabağı göstereceğim arkadaşlara üstünden.
Da değil. Şöyle.
Hmm.
İlk mandalinalardan başlasaydım ya. Neyse.
Ne oldu be? Ne öyle yaptın? He? Ne oldu be oğlum? Ne oldu? Daha yeni uyudum be Kaan Osman. Hı?
Başladım mı diyor.
Hı. Vay, çok güzel dizmişsin Aysima.
Şimdi bunları
Şimdi bunları yeme zamanı.
Nereye gideceksin? Ne oldu? Ya gözlerini açamıyorum. Uykum var burnuna bak.
nasıl?
İyi, uykucu. Hey. Oh, uykucum benim, uykucum. Ne oldu? Ne çittin suratını? Hı? Hı. Hı.
Güzel mi?
Güzel.
Hı.
Arkadaşlara da tavsiye ediyor musun?
Evet.
Hı. Hoppacık. Hoppacık. Ha? Ne yapıyorlar orada be? Ne yapıyorlar orada?
Mis.
Çok güzelmiş. Aysima meyvelerini yesin. Size de hoşça kalın desin.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı.
Ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Bye bye.